Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Bay Yanlış dizisinin üçüncü bölümünün fragmanı fotolarını, tabii ki de kamera arkası fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kamera arkası göründüğü gibi Bay Yanlış dizisi üçüncü bölümde çok heyecan dolu ve çok dinamik olacak ve herkesin beklediği ve şaşıracağı bölümlerle bizleri şaşırtmaya devam edecek arkadaşlar. Sizler de Bay Yanlış dizisini e, eğer beğeniyorsanız ve izlemek istiyorsanız, yepyeni videolarını e, ve yepyeni resimlerini bulmak istiyorsanız benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Bay Yanlış dizisinde teknede çok güzel bir e, görüntüler olacak ve çok bakalım neler yaşanacak. E, fragmandan göründüğü gibi çok heyecan dolu e, ve çok sevgi dolu e, bir paylaşımlar olmuş e, ve bakalım yepyeni görüntüsüyle bizleri şaşırtacaklar mı? Evet arkadaşlar, izleyip göreceğiz. Yarın akşam yirmi nol nolda Fox T V'de Bay Yanlış dizisi bizlerle beraber olacak. İzleyip o son olan olaylardan haberdar olabiliriz. Hoşça kalın arkadaşlar.